Merhaba herkese. Ee, hep beraber olmak her zaman güzel. Hep seviniyorum e, pazar günleri sizlerle zaman geçirmek, Tanrı'nın önüne gelmek e, ve ona tapınmak. Bugünkü konu kutsal olmak. Bu benim resmim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ee, yok şaka.
Senin resmin gerçekten hepimizin.
Ee, ama yani birazcık daha iyi ve bakımlıyız. <laughs> Yeni Antlaşma'da birçok mektup var biliyoruz. Herkes bunu biliyor. Ee, mektup nedir? Mektup bir grup kişiye veya bir kişiye yazılan bir yazıdır. Yani kimi, kime yazıldığı belli oluyor. Kimin için yazıldığı belli oluyor. Ee, Kutsal Kitap'taki mektupları, e, mektupları alan kişiler imanlıydı. Yazarlar da da imanlıydı. Yani bunu biliyoruz. Ee, onun için yazıldı onlara. Onları e, öğretmek veya teşvik etmek için yazıldı. Genellikle mektuplarının bir özelliği var. Başlangıçta kime yazıldığını ve bir selam da olabilir. Ee, bizim yazdığımız mektuplar, yani bugün çok fazla mektup yazılmıyor ama yazılırsa yani sevgili anne veya sayın e, müdür gibi şeylerle başlıyoruz. Yani selamlıyoruz ve kişiye belirtiyoruz kime yaz, yazıldı. Yeni Antlaşma'daki bazı mektuplarda selamlarla beraber kime yazıldığını görüyoruz. Yani çoğunlukla sanıyorum hepsinde de en azından bir selam var. Ama birçok mektupta da kime yazıldığını de, e, görüyoruz. Me- bu mektupların başlangıçlarına baksak birçok defa kutsal kelimesi kullanıldı. Kutsal olanlardan bahseder. Birkaç tane örnek var burada. Burada tabii cümlenin bir parçası aldım, sadece bu kutsal kısmı göstermek için. Birinci Korintliler'de Paulus bunu yazıyor. Mesih İsa'da kutsal kılınmış, kutsal olmaya çağrılmış olan sizlere. İkinci Korintliler'de Ahaya'nın her yanındaki bütün kutsallara bunları yazıyor.
Efesliler, Efes'te bulunan kutsallara, Filipililer de Mesih İsa'ya ait bütün kutsallara selam. Koloseliler de Kolose'de bulunan Mesih'e ait kutsal ve güvenilir kardeşlere selam. Petrus da da mektubunda böyle bir şey yapıyor. Ruh tarafından kutsal kılınarak seçildiniz. Yani bu ilk cümlelerde geçen bir e, ifade. Yahuda'da da e, başlangıcı yakın, size kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda. Yani birçok defa kutsallar kelimesi de başka yerlerde de kullanıyor. Başka ayetlerde, e, mektuplarda. Yani çok defa kutsallardan bahsediliyor. Bu mektuplar bütün imanlılara yazıldı. Yani birkaç tane seçilmiş insan değil. Yani ekstra kutsal veya hizmet eden veya onun gibi bir şey. Bütün imanlılar topluluğu yazılmış. Onun için hepsine kutsal diyorlar. O topluluk içinde olan, iman eden herkes için kutsal diyorlar. Demek imanlılar kutsaldır. Peki biz de kutsal mıyız? Ben pek öyle hissetmiyorum bazen. Bilmiyorum, çoğu zaman diyebilirim. Ama bakacağız şimdi. Ben şimdi hemen cevap vermeyeceğim. Birazcık konuşacağım, ondan sonra cevap vereceğim. Tamam mı? Biz kutsal mıyız? İlk önce kutsal kelimesini birazcık düşüneceğiz. Kutsal dediğimiz zaman genellikle Tanrı kutsal olarak düşünüyoruz. Yani bütün dünyada böyle. Yani kim kutsal? Tanrı kutsal, çok yüce varlıkları kutsal vesaire denir. Kutsal kitapta bunu gösteren birçok ayet de var. Yani Tanrı'nın kutsallığından bahseden birçok ayet var. Buradan sadece iki tane bakacağız. Birçok tane daha bulabilirsiniz. Yeşaya altı üçte böyle yazıyor. Her şeye egemen Rab, kutsal, kutsal, kutsaldır. Yüceliği bütün dünyayı dolduruyor. Birinci Samuel iki ikide burada Samuel'in annesi Hannah konuşuyor. Yani dua ediyor. Diyor ki, kutsallıkta Rabbin benzeri yok. Evet, senin gibisi yok ya Rab. Tanrımız gibi dayanak yok. Dediğim gibi bunun gibi birçok ayet daha da bulabilirsiniz. Bunlar sadece örnek. Ama eski antlaşmada da insanlar Tanrı kutsal olduğunu biliyordu. Anlıyorlardı. Bu ayetler bunu gösteriyor.
O yaratıcı. Her şey o yaptı. Tanrı her şey yaptı. Sadece yapmakla kalmadı, sürdürüyor her şey. Dünya ve içindekiler, bütün kainatta her şeyin devam etmesi için ne gerekirse sağlıyor. Yani ilgileniyor. Yaptık şeylerle ilişkisi var. Ama kendisi bu yaptıklarının bir parçası değil. O herhangi bir şey yapılmadan önce de vardı. Yani onun dışında kalıyor. O ayrı birisi. Yani yaratıklarından dışında farklıdır. Yaptığı her şey de aynı zamanda harika ve mükemmel. Her şey çok iyi ve güzel yaptı. Yani bir tasarım yaptı. Kendi düşünceleriyle, başka kimseden tabii etkilenmedi herhangi bir şekilde. Ve ona göre her şey yaptı. Biz bugün e, bilim adamları veya başka yerlerden, televizyonda, belgesellerde, belki okulda da bu dünya ve kainat hakkında çok şey duyuyoruz. Ve ne kadar detaylı olduğunu, mesela D N A'dan bahsediyordu e, Nathan abi. Ne kadar detaylı olduğunu anlamaya başladık. Ne kadar en ince şey düşünülmüştü anlamaya başladık. Yani böyle bir tasarım yaptı Tanrı. Her şey mükemmel yaptı. Her şey çok iyi ve güzel yaptı. Yapıtları yaratanının bir şekilde yansıtıyorsa, o zaman bu güzel dünya, bu güzel yaratılış e, Tanrı'yı yansıtıyor. Ondan Tanrı çok iyi ve güzel olmalı anlıyoruz. Mezmur'da bir sonraki e, Mezmur kırkta böyle yazıyor. Beşinci ayette, Ya Rab Tanrım, harikaların, düşüncelerin ne çoktur bizim için. Sana eş koşulmaz. Duyurmak, anlatmak istesem yaptıklarını saymakla bitmez. Burada ne anlıyoruz? Tanrı'nın eşi yok, benzeyen yok, tektir. O yüzden ona kutsal diyoruz. Yani hem çok güzel, hem ayrı, hem e, tek olduğu için. O her şeyden bambaşka.
Onun yaptığı her şey doğrudu. Çünkü tasarım ona ait. Yaratılış yaptıklarını ona ait. Yani standartları, normları, ölçüleri o belirtti. Yani başka birisi değil. Ve tasarıma göre yaptığı için e, her şeyi doğru yaptı diyebiliriz. O kusursuz, hiç hata yapmadı bu tasarıma göre hareket ederken. Kusursuz ve paktır. Ahlaki bakımdan herhangi bir eksik veya haksızlık yoktur. Her bakımdan tamamen doğru, pak ve kusursuz. Bunun için ona kutsal diyoruz. O da tamamen ışık, ışığı benzetebiliriz. Birinci Yuhanna bir beşte böyle yazılıyor. Mesih'ten işittiğimiz ve şimdi size ilettiğimiz bildiri şudur. Tanrı ışıktır. Onda hiç karanlık yoktur. Yani ışık geldiği zaman zaten karanlık olamaz. Değil mi? Yani karanlık ışık yanında duramaz. Zaten o ışık sayesinde biz de bir şeyler görüyoruz. Biz ise ama karanlık tanıyoruz. Ama Tanrı'da hiç yok. O karanlık, yani kötülükle bir arada olamıyor. Çünkü onun olduğu yerde tamamen ışık oluyor. Karanlık orada duramaz. O zaman diyebiliriz ki Tanrı kutsaldır. Çünkü yaratıcı, yani yaratan, çok güzel, çok iyi, eşsiz, kusursuz, doğru, pak ve eminim ki bundan başka bir sürü e, sıfat kullanabiliriz, bir sürü ifade kullanabiliriz. O başka her şeyden tamamen farklı ve ayrıdır. Bambaşka birisidir. Onun için ona kutsal diyoruz. Peki bunu düşünsek insanlar nasıl kutsal olabilir? Yani Tanrı, Tanrı'nın kutsallığı bu şekilde ifade edersek insanlar Tanrı gibi kusursuz değiller, mükemmel değiller, her şeyden farklı değiller. Onlar için nasıl kutsal kelime kullanabiliriz? Hatta çok kusurlu oluyorlar. İman ettikten sonra da mükemmel değiliz. Sizi bilmem ama ben değilim. Ee, Bunu da mektuplardan da, da anlıyoruz. Paulus çünkü bazı mektup yazınca yazdığı kişilerin kusurlardan bahsediyor. Yani onları düzeltmeye çalışıyor. O zaman yani kusursuz insanlara yazmıyor. Ama gene onlara kutsal diyor. Kutsallar diyor. Bu nasıl, bunu nasıl anlayabiliriz? Hem kusurlu hem kutsal. İlk önce eski antlaşmada, antlaşmaya bakarsak, orada Tanrı'nın seçtiği bir halk vardı. Ona ait olan bir halk vardı. Onlar da kutsal sayardı. Levililer de on bir kırk dörtte böyle yazıyor. Tanrınız Rab benim. Kendinizi bana adayın, adayın ve kutsal olun. Çünkü ben kutsalım.
Amen.
Rab kendi halkı kutsal olmaya çağırdı. Çünkü o kendisi kutsal. Kutsal olan ve kutsal olmayan arasında yakın bir ilişki olamaz. Işık ve karanlık gibi.
Amen.
Ama halk özeldi. Tanrı'ya aitti. Onun gözünde diğer halklardan farklı. O yüzden ayrı ve kutsal olmak gerekirdi. Yeni antlaşmada kutsal denen insanlar da Rab'be aittir. Aynı şekilde. Onlar iman ettikleri zaman kurtuluşla kutsal ruha sahip oldular. Kutsal ruh. Yani kutsal bir şeye sahip oldular. Tanrı onların içinde, bu kutsal Tanrı onların içinde yaşıyor. Bugün de hala aynıdır. Biz kurtarılınca yeniden doğuyoruz ve kutsal ruh gelip bizim içimizde yaşıyor. O kutsal Tanrı bizim içimizde yaşıyor. Böylece Tanrı'ya ait oluyoruz. Onunla yakın bir ilişkimiz oluyor. Petrus e, imanlılara yazdığı bir mektupta şöyle diyor. Ama birinci Petrus iki dokuzda ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Burada imanlılara yazıyor. Kutsal bir ulus ve Tanrı'nın öz halkısınız. Eski antlaşmada da özel bir halk olduğu gibi şimdi ona iman edenler onun öz halk oluyor. Yani hiç unutmayalım, burada imanlılara mektup yaz- yazıyor. O eski halkı değil.
Petrus onlara hem kutsalsınız diyor, hem Tanrı'nın halk, halkısınız diyor. İmanlı olarak biz ayrı, özel, biz ayrı özel bir halk gibiyiz. Tanrı'nın özel bir halk. Dünyadan ayrıyız. Çünkü Rabbin egemenliğine giriyoruz iman edince. Kralımız O'dur. Tanrı'nın yönetimindeyiz. Bu dünyada yaşıyoruz ama, ama Tanrı'nın yönetimindeyiz.
Amin.
Hem ayrıyız, hem Tanrı'ya ait olduk. Yani Tanrı'ya adanmışız. Ve Tanrı'ya adanmış olan, onunla beraber yaşayan kutsal olur. Daha önce dediğimiz gibi kutsal olan ve kutsal olmayan bir arada olma, olamıyor. Kutsal oluyoruz. O bizim içinde yaşadığı, yaşadığı için. İman ettiğimiz zaman Tanrı bizi artık kutsal sayıyor. Çünkü günahlarımızın cezası ödendi. Pak olduk. Mesih'in kanı ile satın alındık. İbraniler on onda böyle diyor. İsa Mesih'in bedeninin ilk ve son kez sunulması ile kutsal kılındık. Yani İsa Mesih'in e, sunu ile kanı aktı ve biz kutsal kılındık. Eski antlaşmada Tanrı böyle bir e, sistem oluşturdu. E, Tanrı'nın halkı günahtan temin, e, temizlenmesi için sunan kurban hayvanının kanı üzer, üzerinde serpiliyordu. Halkın üzerinde serpiliyordu. Yani o kanın sayesinde temiz sayılıyorlardı. Temizleniyordu. Biz ise mesela İsa'nın kanı ile yıkandık. Mesela İsa'nın kanı sayesinde paklandık. Ee, kurban olarak bizim için sunulduğu için günahtan temizlendik. Tanrı'nın gözünde pak olduk. Ama bizdeki işler henüz bitmedi. Henüz Mesih gibi değiliz. Kutsal kılınmak, kılınmak işi hayat boyu devam eden bir süreçtir. Kutsal Ruh bizde çalışıyor ve yavaş yavaş Mesih'e benzemeye başlarız ve kutsal kılınıyoruz. Bu nasıl oluyor? Ruh çalıştıkça ruhun meyvesi artıyor ve biz değişiyoruz. Yani Tanrı bizi değiştiriyor. Daha kutsal yapıyor.
O zaman kim kutsal olduğunu düşündüğümüz zaman başlangıçtaki soru düşünüyorum. İlk önce görüyoruz ki Tanrı kendiliğinden kutsal olduğunu anlarız. İnsan ise o kutsal Tanrı'nın sayesinde onunla bir ilişki içinde olabilmek için kutsal kılınabilir. Ve bunu iman yolu ile başlar ve hayat boyu devam eden bir süreçtir. Biz tabii bu süreçte elimizden geleni de yapmalıyız. Tanrı'nın yolunda yürümeliyiz. Onun sözü dinlemeliyiz. Ve onun ışıktan ayrılmamalıyız. Yani karanlığa gitmemeliyiz. Yuhanna'nın sözü, sözü bir daha bakalım, biraz daha uzun bakalım. bir Yuhanna bir, beşten yediye kadar. Mesih'ten işittiğimiz ve şimdi, şimdi size ilettiğimiz bildiri şudur. Tanrı ışıktır. Ondan hiç, onda hiç karanlık yoktur. Onunla paydaşlığımız var deyip de karanlıkta yürürsek, yalan söylemiş, gerçeğe uymamış oluruz. Ama o ışıkta olduğu gibi biz de ışıkta yürürsek, birbirimizle paydaşlığımız, paydaşlığımız olur ve oğlu İsa'nın kanı bizi her günahtan arındırır. Yani ışıkta kalırsak Tanrı'yla beraber oluruz ve e, İsa Mesih'in kanı bize de, de temizler, arındırıyor. İşte özetlersek bu şekilde kutsallar arasında yer alırız diyebiliyoruz. Tanrı yaratılıştan ayrı olduğu gibi biz de onun kutsal halk olarak ayrıyız. Bu dünyada yaşıyoruz ama Tanrı'nın egemenliğinin yönetimindeyiz. Yani diğer insanlardan ayrıyız. Tanrı ile yakın bir ilişkimiz var. Hatta o onun kutsallığı bizim içimizde yaşıyor. O kadar yakın bir ilişkimiz var. İsa Mesih'in yaptıkları sayesinde günahlarımızdan temizlendik. Tanrı'nın önünde paklanmış oluruz. Bir de Tanrı'ya ait oluyoruz. Onda, ona adanmış oluruz. Ona hizmet ederiz. Aynı zamanda o bizde çalışıyor ve mükemmel olana kadar bizi değiştiriyor. Bir gün mükemmel olacağız. Kutsal, yani bu yolda durursak. Kutsal, tamamen kutsallaşacağız.
O yüzden, bunların yüzünden imanlılara kutsal denir. Biz de kutsal olduğumuz gibi hissetmesek de, ki bilmiyorum siz ama ben pek hissetmem, Tanrı'nın lütfu sayesinde kutsamış oluruz. Bize düşen mümküne kadar bunun farkında olmak ve hayatımız ona göre yaşamaya çalışmak. Tabii Rabbimizin yardım ile yapabiliriz bunu. Teşekkür ederim.